Merhaba değerli dijital yerliler. Bugünkü videomuzda Türkiye'nin internet kullanım istatistiklerinin yer aldığı verileri sizlerle paylaşıyor olacağım. 15 Şubat'ta servis edilmiş bir verilerdir. Daha yani sıcak sıcak. Ben de sıcaklığını koruyorken hızlı bir şekilde sizlere ulaştırmaya çalıştım. Videoda kullandığım veriler ekranda görmüş olduğunuz isimleri yazan kurumlardan alınmıştır. İlk olarak kısaca dünya geneline baktıktan sonra Türkiye'nin kullanım istatistiklerine bakacağız. İnternet kullanım istatistiklerine bakacağız. Pandemi öncesi ve pandemi sonrasında neler geldi, neler gitti, neler getirdi ve götürdü. Bunları da görebilmek adına son 5 yılın ya da bazı yerlerde son 3 yılın verilerini sizler için buldum ve onları da elimden geldiğince aktarmaya çalışacağım. İlk olarak dünya geneline bakılacak olduğunda burada toplam nüfusun, internet kullanıcılarının ve sosyal medya kullanıcılarının yer aldığı tabloyu görüyoruz. Burada toplam nüfus hemen hemen benzer artışlar göstermiş. Son zamanlarda 2020 ve 2021 yılını kastediyorum. İnternetin normalden daha fazla arttığını görüyoruz. Dünya geneline bakılacak olduğunda burada bizi toplam nüfusun, internet kullanıcılarının ve sosyal medya kullanıcılarının yer aldığı bir tablo karşılıyor. Tabloda arkadaşlar toplam nüfus benzer artışlar göstermiş. İnternet kullanıcılarının artışı birazcık dengesiz çünkü 2017'den 2018'e geçerken 360 milyonluk bir artış gösteriyorken 18'den 19'a 160 milyonluk bir artış gösteriyor. Daha sonrasında 19'dan 20'ye geçerken 120 milyonluk bir artış gösteriyor. Bu 2020 yılı pandemi döneminde internet kullanıcı sayısının ben daha fazla artmasını beklerdim ama artmamış. 2021 yılında ise bu oran bir anda 290 milyona çıkmış. Yani 20'den 21'e geçerken internet kullanıcı sayılarının biraz daha arttığını görüyoruz. Sosyal medya kullanıcılarının sayısı ise son 5 yılda inanılmaz bir şekilde artıyor. 3.19 milyar, yani 3 milyar 190 milyon ile başlayan kullanıcı sayısı bugün 4 milyar 620 milyona çıkmış. Hem toplam nüfus ile hem de internet kullanıcıları ile benzer artışlar göstermemiş. Çok daha hızlı bir ivmeye sahip. Pandemi sürecine baktığımızda halihazırda zaten 300 milyon civarlarında artarken pandemi sürecinde 400 milyon artmış ve bir sonraki sene, yani bu sene 2021'de de 420 milyon artmış. Normal değerlerden birazcık daha fazla olduğu burada görülüyor. Türkiye geneline bakalım. Burada da yine aynı tablo karşımıza çıkıyor. Nüfus artışına baktığımızda son 2 yılda, yani pandemi süreci ne kadar etkiledi bilmiyorum. Bu zaten bizim ilgi alanımız ya da benim bilgi alanım hiç değil. Ama en azından istatistik bize şunu söylüyor. Nüfus artış oranları azalmış. Ya tabii ki artıyor. Nüfus artmaya devam ediyor ama normalden daha az artmaya başlamış 2020 ve 2021 senesinde. Onun haricinde internet kullanım istatistiklerine bakıyoruz. Orada 2017'den 2018'e geçerken 5 milyonluk bir artış söz konusu. Devamında 2,5 milyonluk bir artış söz konusu. 2019'dan 2020'ye, yani pandemi dönemine geçildiğinde ben internet kullanımlarının normalden daha fazla artmasını başlangıçta evet bekledim. Ancak şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'de kentleşme oranı %77 olduğundan dolayı internet zaten ulaşabileceği yerlere ulaştı. Bundan dolayı da artık hani bir doyuma ulaşıldığını düşünüyorum. Sanırım bu yüzden de pandemi döneminde internet kullanıcı sayısı Normal düzeydeki artışlardan çok daha fazla yaşanmadı. Benzer artışlar yaşandı. Aynı şekilde 2021 yılına geldiğimizde toplamda neredeyse 70 milyon internet kullanıcısı Türkiye'de mevcut. Sosyal medya kullanıcılarının istatistiğine baktığımızda dünyaya benzer nitelikte bir artış söz konusu. Birazcık benziyor diyelim. Çünkü mesela 2017'de 51 milyon, 2018'de 52 milyon, 2019'da 54 milyon derken pandemi döneminde 2020 yılında 60 milyon kullanıcı sayısına ulaşmışız. Yani 1 milyon ya da 2 milyon artan kullanıcı sayıları 6 milyon birden artmış. Ben aslında bu ivmenin yani 1 milyon artmış, devamında 2 milyon artmış, devamında 4 milyon olarak beklerdim. Ama pandeminin burada mutlaka bir etkisi olduğunu düşünüyorum ve 60 milyon kullanıcı sayısına ulaşmış. Bugünlere baktığımızda, 2021 yılın bitimine baktığımızda 69 milyon sosyal medya kullanıcısı Türkiye'de mevcut. Bizi dünyadan bu konuda ayıran şey ise bizim internet kullanıcılarımız ile sosyal medya kullanıcılarımız arasında çok az bir fark oldu. Neredeyse 1 milyonluk bir fark kalmış. Yani Türkiye'de internet kullanıp da sosyal medyada var olmayan sadece 1 milyon birey var diyebiliriz önümüze çıkan bu istatistiklerde. Bir sonraki slaytımıza geçelim. Bu slaytta Türkiye'de medyada geçirilen zaman, yani günlük ortalama zaman alınmış. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, burada internet kullanmayan bireylerin yer almaması. Yani istatistikler sadece internet kullanan bireyler arasında yapılıyor. Bu bireyler arasında yapılmış, yani 16 ile 64 yaş arasında internet kullanan bireyler arasında yapılan istatistiklerde, onlardan elde edilen verilerde 2017 yılında 7 saat 9 dakika ortalama ile internet kullandığımız görülüyor. Benzer artışlar 18 ve 19'da da yaşanmış, ancak pandemi yılı yani 2020 yılı itibariyle neredeyse yarım saat birden artarak 7 saat 57 dakikaya çıkmış günlük ortalama internette geçirdiğimiz zaman. 2021 yılında yine bir doyuma ulaşıldığını düşünüyorum. Bu doyumda zaten maksimum seviye diye adlandırabiliriz. O yüzden normal artışlara bile benzemeyen bir artış var burada. Sadece 3 dakika artmış. O yüzden pandemi bunun aslında iki tane nedenini görüyorum ben. Birincisi gerçekten doyum noktasına ulaşılmış olabilir. İkincisi, insanlar 2020 yılı boyunca sürekli evde kaldılar, sürekli internette kaldılar. 2021 yılında ilk fırsatlarında kendilerini mümkün olduğunca dışarı atmaya da çalışıyorlar. Bir yandan diğer taraftan da hala virüs devam ediyor, hala sokağa çıkamıyoruz, eskisi kadar sosyal olamıyoruz. Yani bu iki olgunun birbiriyle çatışması sonucunda artış durmuş. Sadece 3 dakika artmış. Bunu bir artış olarak görmeyiz. Artış durmuş. Yani her iki tarafın baskısı, bir tarafın artık pandemiden sıkılıp dışarı çıkmaya çalışması, diğer tarafın hala pandemi korkusu ya da hastalık nedeniyle evlerde kalıp internette vakit geçirmesi nedeniyle böyle bir artış yaşanmamış 2021 yılında. Sosyal medyaya bakalım. Sosyal medyada 2017 yılında saat 48 dakika ortalama geçiriyorken bu 2020 yılına kadar benzer seviyelerde, 2020 yılında 2 saat 57 dakikaya çıkmış. 2021 yılında da 2 saat 59 Dakikaya çıkmış. Buraya baktığımızda benzer oranlar görebiliyoruz. Burada 2020 ya da 21 yılının diğer yıllardan çok büyük bir farkının olduğunu da söyleyemeyiz. Genel olarak internetin kullanım zamanının artması sosyal medyaya çok fazla yansımamış. Yani 28 dakikalık bir artışın sadece 6 dakikası sosyal medyaya eklenmiş. Diğer zaman dilimlerinde neler yapılıyor? Onlar da önümüzdeki slaytlarda karşımıza çıkacak. 2017 yılında 2 saat 44 dakika ortalama. 2018 yılında 3 saat 9 dakikaya çıkıyor. Burada aslında ilk bakışta ilgimizi çeken televizyon saatlerinin hızlı artışı olacak ama bu bir internet kullanım istatistiği olduğu için, yani akıllı televizyonların internet aracılığıyla çalışması ve izlenmesi, yani televizyon ve o yüzden orada bir artış gösteriyor. Burada geleneksel medyanın takibinden daha çok internet aracılığıyla akıllı televizyonların kullanımından bahsedebiliriz. Bu da kafamızı karıştırmasın lütfen. Bir sonraki slayda geçelim. İnternette geçirilen zamanın büyüme oranına bakılacak olduğunda 2017 yılında %13.6'lık bir artış, 2018'de 10.6, 2019'da 5.4 ve 2020'de %5. İnternette geçirilen zamanın büyüme oranı yıldan yıla daha da azalmış. Bu tekrar altını çizelim. Yanlış anlaşılma olmasın. İnternette geçirilen zaman artıyor ama o artışın büyüme oranı azalmaya başlamış. Bunu da dediğim gibi internetin ulaşabileceği yerlere ulaşıldı. Kentleşme bazına bakıldığında internete sahip olabilecek insanlar internete sahip oldular ve tercih yapanlar interneti kullanıyorlar. Bundan dolayı da artık doyuma ulaşıldı, maksimum seviyeye ulaşıldı. Bundan dolayı da artışlar önümüzdeki senelerde daha da azalacaktır diye düşünüyorum. Peki internet ülkemizde ne amaçla kullanılıyor? Ülkemizde internet en çok bilgi almak amacıyla kullanılıyor. Daha sonrasında haber almak, bir şeyler öğrenmek, yeni fikirler edinmek ve marka araştırması yapmak, ailemizle, arkadaşlarımızla iletişim kurmak, video, film ve dizi izlemek, müzik dinlemek, eğitim ve çalışma hayatı ki bu pandemi dönemiyle birlikte eğitim ve çalışmanın hızla yükselişini hem bu slaytta hem de önümüzdeki slaytlarda görüyor olacağız. Boş zamanlarını doldurmak, sağlık, seyahat, iş araştırması, finans yönetimi ve görüşleri paylaşmak da listede yer bulmuş. Bu listede benim dikkatimi çeken ilk olarak az önce de bahsettiğim gibi pandemi dönemiyle birlikte eğitim ve çalışmanın hızla yükselişi. Aslında en çok ilgimi çeken ve hoşuma da giden şey öğrenmek, yeni fikirler, marka araştırması ve görüşleri paylaşmak olgularının bu listede yer bulması. Peki bunlar ne anlama geliyor? Bunlar şu anlama geliyor. Tüketicinin elini kuvvetlendirmesi anlamına geliyor bunlar. Yani geleneksel medyada pasif bir rolü olan izleyicilerin yeni medya ile birlikte, sosyal medya ile birlikte, internetle birlikte aktif birer izler kitle haline gelmesi söz konusu. Bu da şu demek, artık edilgen bir yapıda değiliz. Artık bizim fikirlerimiz, bizim kararlarımız, bizim görüşlerimiz önemli. Burada önemli bir şey var. Mesela görüşleri paylaşmak konusunda artık insanlar bir ürün satın alıyorken ne yapıyorlar? Diğer insanların yorumlarına, diğer satın alan kişilerin yorumlarına gidiyorlar. Bu da önümüzdeki videolarda işleyeceğim konulardan bir tanesidir. Zero Moment of Truth, ZMOT. O noktada daha önce alışveriş yapmış insanların görüşleri, değerlendirmeleri oralarda birikiyor ve birey o ürünü almadan ya da hizmeti almadan önce ilk olarak oraya uğruyor ve ondan sonra satın alma ya da karar verme yoluna giriyor. Bunu da İlerleyen videolarda inşallah yaparım. Bir sonraki slaytımıza bakalım. Trafiği en yüksek internet siteleri. Şimdi burada son 3 yılı karşımıza çıkarttım. Son 3 yıla değişmeyen iki tane şey Google ve YouTube. Onun haricinde Facebook 2019'da 3. sıradayken 2021'de tekrar 3. sıraya çıkmış. Burada aslında belirli başlı kurum ve sitelerin zirveyi zaten paylaştığını, ufak minik değişiklikler olduğunu görüyoruz. Pandemi dönemiyle birlikte EBA'nın 5. sırada 2020 yılında 5. sırada yer aldığını görüyoruz. 2021'de tekrardan <laughs> kaybolmuş. Onun haricinde hızlıca giriş yapan ya da çıkış yapan başka bir kurum ya da site yok. Yani burada aslında bazı istatistik sitelerinde 20 ya da 30 ya da 40, 50 sıralamaları da yapıyor ama ilk 10 hem bizim için özet olur diye düşündüm. Daha detaylı bir şekilde listeye ulaşmak isterseniz videonun başında da söylediğim ya da sonunda göstereceğim gibi ilgili kaynaklara ulaşarak oradan verileri çekebilirsiniz. Yani burada Trendyol nasıl işte sadece burada olur diğer yerlerde olmaz diye soruyor olduğunuzda büyük bir ihtimalle 2021 yılında 11. ya da 12. sırada falan kalmıştır. Ama bu benim sorunum değil. İlk 10'da olsaymış. Burada Google'un ve YouTube'un listeleri domine etmesinin yegane açıklaması Google'ın arama motorlarında tekelleşmesi ve YouTube'da satın aldığı için senkronize bir şekilde çalışmaları. Bu yüzden Google ve YouTube kolay kolay geçilebilir gibi gelmiyor. Zaten YouTube ülkemizde en fazla kullanılan sosyal medya platformu. Dediğim gibi sosyal medya platformları ile ilgili istatistiği de bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki slaytımıza geçelim. Arama motorları demişken Google arama motorları kullanım yoğunluğunda %77 ile ülkemizde yine en önde. Yandex yapılan birçok reklam ve yatırımla birlikte %18'lik bir payla kendisine yer bulmuş. Yahoo %3 ve diğer arama motorları da %2. Peki %77 Google derken Google'da en çok ne aranıyor? Bunlara da bakmamız gerekiyor. Yine son 3 senenin istatistiğini karşımıza çıkarttım. Son 3 senede hava durumu hiçbir zaman değişmemiş ve aynı zamanda YouTube da hiçbir zaman değişmemiş. İndeks puanlarına bakıldığında son 3 senede zirveyi paylaşıyorlar. Devamında bakılacak olduğunda son dakika, haberler, dolar yine üst sıralarda indeks puanlarıyla üst sıralarda yer alıyor. Burada benim ilk olarak dikkatimi çeken bir şey pandemi dönemiyle birlikte EBA'nın 2020 yılında hızlı bir şekilde girip sonra tekrardan çıkması. Devamında ilgimi çeken başka bir şey 2019 ve 2020 yıllarında haber ve son dakika gibi anahtar kelimelerin yüksek indeks puanları almasına rağmen 2021 yılında her ikisinin birden hızlı bir şekilde düşmesi. Bunun altında ne yatıyor bilmem ama benim kendi görüşüm ya artık ne olacağını tahmin ediyoruz ya da artık ne olacağını umursamaz hale geldik. Büyük bir ihtimalle en azından internet kullanıcıları, biz dijital yerliler bu aramaları yapmamışız ki bu indeks puanlarında haber ya da işte son dakika gibi kelimeler alt sıralarda yer almış. Son yıla bakıldığında, 2021'e bakıldığında bu ekonomik olaylardan dolayı doların 3 farklı anahtar kelimeyle kendine yer bulduğunu görüyoruz.
Dolar kaç TL, dolar TL ve dolar aynı zamanda altın kendisine listede yer bulmuş. Bunlar tabii ki bizim gündeme göre şekillenen aramalarımız. Yani gündem neyse biz de en çok onları aramışız. <laughs> Bu liste aslında benim en çok komiğime giden şey 2019, 20 ve 21 yıllarında Google'un içerisinde Google'un aranması oldu. Bunu nasıl başardılar bilmiyorum. Bu videodan sonra araştıracağım. Google'un içerisinde Google aramak da güzelmiş. Umarım bulmuşlardır. Son slaytımıza geçelim. Son slaytımızda Türkiye'de internette en çok hangi videolar izleniyor? Burada türü belirlenemeyen ya da çeşitli türleri içerisinde bulunduran karışık verisine geçecek olursak en fazla müzik izlendiğini görüyoruz %66 ile. Devamında komik veya viral videolar, öğretici videolar, eğitim videoları, canlı yayınlar, ürün incelemeler, spor, oyun ve vloglar diye devam ediyor. Burada işte son zamanlarda işte Amazon'un satın almış olduğu Twitch, YouTube, Facebook ve benzeri platformların canlı yayınlara önem vermesi, orada yapılan canlı yayınlar sonucunda canlı yayın izlenme oranının, yani internet kullanıcıları arasında canlı yayın izlenme oranının %33 olduğunu görüyoruz. Bu da önemli bir sayı aslında. Yani her 3 internet kullanıcısından bir tanesi artık canlı yayınları takip ediyor. Bunun da devamında sonuçları neler olur? Haberleri, geleneksel medyayı, talk show'ları, dizileri, filmleri ne kadar etkiler? Diğer taraftan influencerların hazırlamış olduğu vloglarda %21.50 ile listenin son sırasında yer almış. Türkiye'de internette hangi ses içerikleri dinleniyor? Müzik videolarda olduğu gibi yine zirvede yer alıyor açık ara farkla. Radyo ikinci sırada yer bulmuş. Yani internet üzerinden radyo dinlenmesi. Bunu da altını çizmekte fayda var. Burada beni üzen istatistik ise podcastlerin %17.8'de kalması. Umarım önümüzdeki yıllarda bu sayı artar. Son olarak oyunlara hangi cihazlardan giriliyor istatistiğine de bakılmış. Bu istatistik benim hoşuma gitti çünkü böyle bir veri beklemiyordum açıkçası. 25 senelik bir masaüstü kullanıcısı olarak akıllı telefonların gerisinde kalmak beni başlangıçta birazcık <laughs> sinirlendirdi ama tabii ki akıllı telefonların zaman ve mekan olgusunun olmaması ve çok ulaşılabilir olmaları onları tabii ki çok büyük bir farkla birinci sıraya itiyor. Karışık olarak nitelendirdiğimiz multi platformlar ya da tespit edilemeyen cihazlar olduğu için yine o veriyi oraya yazdım ama anlatmak istemedim. Konsollara bakılacak olduğunda %28.9'la 3. sıraya gelmişler. Devamında tabletler, el oyun konsolları ve sanal gerçeklik cihazları sıralamaya dahil olmuşlar. Türkiye'nin internet kullanım istatistikleri bu şekildeydi. Umarım aktardığım veriler işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda sosyal medya kullanım istatistiklerini aktarıyor olacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.